Cüneyt Arkın Eşref Bitlis'in kendisini nasıl kurtardığını açıkladı. Cüneyt Arkın anılarının yer aldığı yeni çıkardığı kitabında gecekondusunu arabasıyla yıkan fabrikatörün oğluna karşı verdiği mücadeleyle simgeleşmiş film olan, Vatandaş Rıza'nın sansür kurulundan nasıl geçtiğini açıkladı. Arkın, anısında eski Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in kendilerini nasıl kurtardığını anlattı. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Cüneyt Arkın'ın Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden, Benim Kahramanım Türk Halkıdır adlı kitabı çıktı. Cüneyt Arkın, kitabında, anılarını anlatıyor. Gecekondusunu arabasıyla yıkan fabrikatörün oğluna karşı verdiği mücadeleyle simgeleşmiş film olan, Vatandaş Rıza, Cüneyt Arkın'ın yönetmenliğini yaptığı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı sinema filmi. İşte Cüneyt Arkın, kitabında, filmin sansür kurulundan nasıl geçtiğini anlatıyor. Arkın, anlattığı hikayesinde, eski Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in ismini veriyor, Kıbrıs'ta çıkartma döneminde önce Vatan filmini çekiyorduk. Zorluk, çaresizlik, yokluk içinde ne büyük kahırlar çektiğimizi General Eşref Bitlis Paşa görmüş, halimize acıyarak yardım etmişti. Sansür meselesini kendilerine anlattım. Filmi görmek istedi. Beraber seyrettik. Üç gün sonra Vatandaş Rıza sansürden çıktı. Söz konusu olayı köşesinde taşıyan Sözcü gazetesi yazarı Aytunç Erkin ise, emek mücadelesini anlatan Vatandaş Rıza filmini seyreden Bitlis Paşa, filmin önünü açan subay, diye yazdı. Dün Cüneyt Arkın'la konuştuğunu da ifade eden Aytunç Erkin, Arkın'a, Eşref Bitlis ile nasıl tanıştıklarını sorduğunu söyledi. Arkın'ın, Erkin'e verdiği yanıt şöyle, Vatandaş Rıza'yı çekerken Bolu'da Atatürk anıtı önünde bir sahne vardı. Beni fotoğraf çektiğim için gözaltına aldılar. Eşref Paşa müdahale etti ve serbest kaldım. Sonra filmde, Kalk Vatandaş Rıza Ayağa Kalk, sahnesinden dolayı filmi sansürlediler. Ankara'da Eşref Paşa ile görüştüm ve sansür kalktı. Yiğit bir komutandı. Hayatını kaybedene kadar aile dostumuz oldu. Cüneyt Arkın'ın, James Bond filminde oynamayı neden kabul etmediğine dair görüşü ise şu şekilde, James Bond filminde oynamak için teklif alınca, ne kadar Bond filmi varsa dikkatle izledim.
Nasıl Amerika dünyada en güçlü, en yenilmez devletse, insan olarak James Bond da her ne kadar İngiliz ajanı olsa da gücü ve yenilmezliğiyle adeta Amerika'yı temsil ediyordu. Genel anlamıyla, kapitalizmin bir ürünüydü. Kapitalizmin şımarık, kibirli, kendinden başka kimseyi sevmeyen, acımasız bir sembolüydü. Aldatmayı, sömürmeyi seviyordu. Güce tapıyor, güçsüzün karşısında zalim kesiliyordu. Gücün, güçlünün iktidarı için savaşıyordu. Kabul edemezdim. Aytunç Erkin, yazısını ise, düzenin çıkarı, hakkını arayan vatandaş rıza çıkartmamaktan geçiyor. Toplumun çıkarı ise, rızaların artmasında. Bizim de kırk yaşında ölen bir rızamız vardı, o da anıt gibiydi, sözleriyle noktaladı. Eşref Bitlis, bin dokuz yüz otuz üç yılında Malatya'da doğmuştur. bin dokuz yüz elli iki yılında Kara Harp Okulu'ndan Teğmen rütbesi ile mezun oldu. bin dokuz yüz elli dört yılında ise Polatlı Topçu Okulu'nu bitirerek mezun oldu. bin dokuz yüz altmış altı yılında lisansüstü düzeyde eğitim ve öğretim veren Kara Harp Akademisi'ni tamamladı. Almanya'da dil eğitimini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Silahlı Kuvvetler Akademisi'nden mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Alman Harp Akademisi'ni tamamladı. Bir yıl Kara Harp Akademisi'nde başöğretmen olarak görev yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı esnasında Eşref Bitlis Albay rütbesi ile Kıbrıs Türk Alayı Komutanlığı'na atandı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Tuğgeneral oldu ve Bolu Komando Tugay Komutanlığı'na getirildi. bin dokuz yüz seksen iki, sekizinci Tümen Komutanı oldu. Daha sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında Korgeneral rütbesine yükseldi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı oldu. bin dokuz yüz doksan yılında Orgeneral rütbesine yükselen Eşref Bitlis yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde Jandarma Genel Komutanlığı olarak atandı. Eşref Bitlis, on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara'da Güvercinlik Havaalanı'ndan Diyarbakır'a gitmek üzere içinde bulunduğu uçağın henüz aydınlanamayan nedenlerle düşmesi sonucu hayatını kaybetti. Kalkıştan beş dakika sonra Ankara Yeni Mahalle Postanesi'nin yakınlarına düşen Beechcraft B iki yüz King Air tipi uçakta Orgeneral Bitlis ile beraberindeki Emir Subayı Albay Fahir Işık, uçağı kullanan Binbaşı Fahir Eliyar, Yüzbaşı Tuğrul Sezginler ve teknisyen Astsubay Başçavuş Emin Öner şehit oldu.